Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi saçlarımızı e, kırık fön yapacağız. E, bunun için ilk başta saçlarımıza birazcık bir yağ sürelim. Ben saçlarımı şimdi düzlettim. Böyle minik argan yağı, bir şey yağı, hani uçlarına şöyle biraz tutması için hem de biraz yumuşak olması için. Ve bu yağ e, saçların e, şey olmasına da sağlıyor. Böyle jöle gibi tutuyor yani. Jöle sürünce mesela saç lüleden kırılabiliyor. Böyle yapınca hem daha yumuşak, daha doğal oluyor. Şimdi yaptık, ikiye ayırıyoruz. Şöyle ortadan tuttuk. Yukarı doğru. Alt kısmını önce yapacağız lüle lüle. Bunu yaptıktan sonra, yani bugün yaptıysam bugün gidiyor, tamam. Bir de yarın gidiyor bu saç. Yani ne zaman kirlenene kadar tabii. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunu maşayı şöyle tutup bunu buradan geriye doğru, hep kafamızın gerisine doğru, yüzümüzden geriye doğru lülelerimizi sarıyoruz. Bir de maşanın şöyle olması gerekiyor. Yukarıdan tutuyoruz. Ona kadar sayalım. O civarda bir sayıda durması gerekiyor. Sayın ya da saymayın, şöyle bekliyoruz. Elimiz zaten değmiyor maşaya. Sonra çekerek bırakıyoruz. Çektim, bıraktım. Şimdi hemen arkasından aldık. Tamam. Lüleyi de tuttuğumuz gibi sarıyoruz. Yani maşanın e, sarış aşamasına, yönüne göre falan değil de şöyle çekerek bırakıyoruz. Bu kısa saçlarda maşa. Şunu da yine geriye doğru ve maşamız dik duruyor. Bırakırken de böyle yine maşayı çekerek bıraktım. Yani bir lüle ya da iki çıkarsa saçınızdan iki lüle yapın. Çekerek bıraktık. Şimdi sardığımız kısmı açtık. Bir de saçlarımızı önceden düzleştirmiş olmamız iyi olur. Yani düz saçta yapıyoruz. Saçımız düzken, çünkü hiç düzletilmemiş, böyle yeni yıkanmış saçlar daha bir çalı görünümündeyse eğer, o saçtan, yani lüle olunca da çok keyif alamazsınız.
Bayağı bir uç bıraktım değil mi? Şöyle sarayım onu da. Ha, bu uç kısımları da düz ol. Yani orayı da şey yapmayacaksınız. Ee, saçın ucunu da böyle lüleye dahil edip kıvırcık olsun falan diye uğraşmayın sakın. Kıvırcık oluyor o zaman. Ee, bu düzlüğü vermek gerekiyor. Dümdüz böyle tutup onun kıvrılmaması gerekiyor. Bir işlem olmayacak ona. Şöyle çekerken oluyor tabii de. Hepsini sardık mı bunun? Şu arkayı sarıyorum. Maşa dik duracak böyle ve e, neden ters tutuyorum? Çünkü lülenin uç kısmı aşağı gelsin. Yani ben böyle yapınca şöyle lüleyi kıvırıp aşağıda bırakıyorum ya. Ama düz tutsam maşayı. Bakın maşayı düz tutayım ben şimdi. Şöyle tutayım. Burayı sardım bir. İki sardım. Lülenin ucu tepede kaldı değil mi? Lüle tepeye doğru gidecek o zaman. Gitmesin. Yani aşağı doğru düz bir hizasında durup böyle rahatça yaylansın. Yani doğal görünmesi ve kırık fön amacımız. Öyle düğün maşası değil, yüz yuvarlak değil. Aşağı doğru kıvrık. Şimdi en arkayı yapmadım. Şöyle elimizle şunu da şöyle parmaklarımızla açalım. Şimdi zaten şeyi sürdük, onu söyleyeyim. E, argan yağı gibi bir yağ sürdük saçımıza. Ben e, gliserin sürüyorum. E, gliserin ve badem yağı, tatlı badem yağı. E, onu sürdükten sonra bu saç böyle kalıyor. Yani yarın hani bozulduğu zaman, hafiften bu dalgaları gittiği zaman tekrardan yağ falan sürmeden şey yapıyoruz. Maşa yapıp hazır hale getiriyoruz. Sadece maşa yapmak yeterli bozulduğu zaman. Saçınız bir hafta falan yağlanmıyorsa yani onu da artık bilmiyorum. Hani öyle yağ, saçlar da var. İnsanlar hani nasıl beslendiğinizi bilmiyorum ama herkesin hayalidir herhalde öyle hiç kirlenmeyen, yağlanmayan saç. Arkadaşlar kırık fönümüzü yaptık. Bakın. Ee, bu kadar kolay işte. Maşayla. Maşa ha, kaçlıktı onu söyleyeyim. Ee, Remington marka on dokuz milimetre maşa. Öyle kalın maşalara gerek yok yani, otuz sekizlik, otuz ikilik falan. Onlar da çok güzel. Ee, ama daha büyük saçlar, daha yani çok uzun saçlar ve büyük dalgalar için hakikaten. Bu on dokuzluk yetiyor. Ee, güzel ısınsın. En son ısısına getirdim ben. Bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz e, beğene basar, abone olursanız sevinirim. Saç videolarım geliyor olacaktır.
Hepimize kolay gelsin. Hoşça kalın.